Hepinize günaydın. Biz sabah bakımlarımı, bakımlarımızı yaptık kızımla. Şimdi de mutfağa geçmemiz lazım. Çünkü bugün kızımın anneannesi ve dedesi ve e, teyzesi babaannesinin evine gidecek. <laughs> Bugün annemler kayınvalideme davetliler. Kayınvalidem tatlıyla böreği yapmış. Yemekleri de ben yapacağım inşallah. Ee, ama çorbayı burada yapmak istiyorum. Burada yapıp götürmek istiyorum. Güveç yapacağız. Fırına vereceğiz. Ee, güveçle pilav yapacağız. Ee, bir de ortaya hazır böyle tavuklar olur ya, tam tavuk kızartmaları böyle. O satılıyor burada. Yakında bir yerde güzel oluyor. Bir de ortaya ondan alırız dedim anneme. Öyle bir menümüz olacak. Ee, işte öğlen gibi falan gideceğim. Şimdi biz Zeynep Ala'yla mutfağa geçelim. Thermomix'te ezogelin çorbası yapmak istiyorum. Çok güzel oluyor çünkü onun ezogelin çorbası. Ee, buradan alır oraya götürürüm. Sadece işte güveç hazırlaması ve pilav kalır. Bir de salata tabii ki. Onları da gidince yaparız inşallah. Babaannem de gelecekti. Onu da götüreceğim. Kayınvalidemle böyle muhabbet sohbet güzel e, yapıyorlar yani. E, o da işte onu, onu da götüreceğim. Bakalım, onu da bekliyorum ama daha kahvaltı yapmadı Zeynep hala ama güzel emdiği için önce çorbayı koyacağım. Ondan sonra onun kahvaltısını hazırlayacağım. Hadi bakalım o zaman gün başlasın. Hadi kalk kızım. Kalk hadi. Hadi kalk otur. Kalk otur hadi. Evet, yapabilirsin. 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 <laughs> Daha var. Daha birazcık daha zamanımız var. Şimdi çorbayı yapayım. Ee, ondan sonra Zeynep Ala'nın kahvaltısını verip mutfağı toparlayacağım. Makinede bulaşıklarım var. Zeynep Hanım da burada. Ya hava da arkadaşlar dün o kadar soğuktu ki dedim ki kış tekrardan geri geldi. Bugün tekrar çok sıcak. İşte bir öyle bir böyle, hani tam öyle hasta olma mevsimi derler ya. Tam öyle hasta olma mevsimi gerçekten. Ee, Zeynep Ala'nın yazlıklarını ben çıkarmıştım. Görmüştünüz zaten ama tabii ki de onları giymiyor yani. Onları güzelce katladım, yerlerine koydum. Hani hazır beklesin diye. Biz hala kışlıklardan devam. Kışlıklarını tabii ki de kaldırmadım. Daha herhalde bir ay, hatta belki bir buçuk ay daha bu şekilde devam eder diye düşünüyorum. <clears throat> Şimdi ben sizi şöyle sabitleyeceğim. Hızlı bir şekilde siz benim çorba yapışımı izleyin o zaman.
Yemeğimi gördüğünüz gibi koydum. Ee, şimdi burada kırk iki dakikası var. kırk iki dakika sonra pişmiş, pişmiş olacak. Zeynep hala içinde e, irmik pişiriyorum. İrmikli bir kahvaltı yapacağım. Ondan sonra da aygazımı falan sileceğim. Aygazım <laughs> birazcık pis, kusura bakmayın. E, irmik, e, muz ve bebe bisküvisinden oluşan bir kahvaltı yapacağım. Muzlarım birazcık böyle kötü olmaya yüz tutmuştu. Onlar hem değerlendi, değerlensin diye hem de böyle yumurtadan ziyade arada bir böyle bir kahvaltı hazırlıyorum ona. İrmiği direkt suyla e, pişiriyorum. Ondan sonra üzerine muz ve bebe bisküvisi koyuyorum. Ne oldu anne? Ne oldu? Acıktın mı? Çok mu acıktın anneciğim? Önünde hiçbir şey tutmuyor arkadaşlar. Verdiğim her şeyi yere fırlatıyor. Her şeyi ama yani eline ne geçerse yere fırlatıyor. Sıkıldım. Tamam. Mama yiyeceğiz kızım. Mama yiyeceğiz. Ben sana şimdi oyuncak vereyim mi? Mama yiyeceğiz anneciğim. Karnın acıkmadı mı senin? Bence acıktı. Karnın acıktı senin. Tamam, tamam, tamam. Mamamız hazır. Bu kız dayanamıyor artık. <laughs> Ay, tamam, hemen yedireyim ben sana.
Kalk kızım. Buna, bunun içine şiş var, bunu koy.
Hoş geldin babaanne.
Hoş bulduk.
<laughs> Babaannem geldi.
Benim
Demiştim ya size erken gelecek diye. Zeynep hala da hemen geliyor. Kim geldi anne?
Şimdi asacağım seni böyle ters asacağım.
Mamin gelmiş, mamin gelmiş.
Seni ters şimdi, şimdi tanır beni. Ters asacağım seni ters. Sen görürsün şimdi. Seni dadaş.
<laughs> Geliyor, geliyor babaanne, geliyor bak.
Seni dadaş. O yerim ben onu, yerim yerim.
<laughs>
Yiyeceğim kızım ben. Oh. Evlat bu evlat. Ha, evlatların tatlısı bu. Ha.
Çorbamız pişmiş. Bu kapağı da böyle koyuyorum ki e, bu üstteki dolaba zarar vermesin buharı diye. Bakın buhar tamamen buna gidiyor. Şöyle. Bakalım bakalım. Oh, mis mis mis. Harika görünüyor. Evet. Tamam. Şimdi tencereyi boşaltıp artık tencereyle birlikte götürebilirim bunu.
Bunu, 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 bunu nasıl başladık? Sevgi dedi ki bu saydınız mı dedi. Ona, ona göre saydınız. Yok ben bilmiyorum dedim. Senin Sabriye Hanım baş.
Büyücü küçüğü fark etmez. Bu ne az küçüğü o şey olmaz yani.
Say, say, saymadım. Sen öyle akıl pazara başladın da.
He, saymadım kendi diyeceğim. Şimdi bu
Biz şimdi geldik. Gördüğünüz gibi annem burada patatesleri doğramış, soğanları doğramış. E, güveç de burada. Saat üç buçuk dört gibi fırına getirirsiniz. Yani alacak Rıdvan. Fırında pişmeye bırakacağız. Şu an saat iki. Daha erken hazırlamak için bence. Bir yarım saat sonra hazırlarım. Zaten biliyorsunuz ki çorbamı yapmıştım. Çorbayı da getirdim. Çorba da burada. Ee, annem de börek ve baklava yaptı. Onlar nerede bilmiyorum. Ee, diğer odadadır büyük ihtimalle. Hatta bir dakika göstereyim. Evet, <laughs> annem buraya sermiş gazeteleri ve üzerine saklamış. Ee, baklavamız ve böreğimiz de burada. Şimdi zaten başka da bir şeyimiz kalmıyor. Hatta annem tabakları bile hazırlamış. Vallahi hiçbir şey kalmamış bana yani. Bir tek masaya kurarız. Tabakları falan yerleştiririz. İşte salata falan. Menümüz böyle olacak. Burası annemin ardiye odası. Çok güzel, böyle her şeyini burada depolayabiliyor. O yüzden biz de evde böyle hani fazlalığımız falan var, varsa ben direkt buraya gönderiyorum. Rıdvan'ın eski odası bize ayrıldı resmen. Orayı da göstereyim hatta size. Eskiden gösterdim mi bilmiyorum ama bir göstereyim, anlayacaksınız demek istediğimi. Evet, o da bu şekilde arkadaşlar. Burada böyle benim bavullarım var. Burada eliptiğim var. Burada Özgür Duru'nun biz beşiğini almıştık evde kullanmak için. Ama bu bizim odaya çok büyük geldi. O yüzden bunu kullanmıyoruz. Bunu aslında geri vermemiz lazım ama bir türlü götüremedik. Ee, bu burada şimdilik. Bunu geri vereceğiz. Benim aynalığım olmadı. Ee, odaya sığmadı. Onu da buraya e, getirdik. Bir de konsolumun teki de burada. Annem böyle bakın nasıl süslemiş, görüyor musunuz? Bir de üzerine böyle çiçek falan kondurmuş. Şu da benim e, nişan çiçeğim. Onu da böyle burada. Bu şekilde yani. Elimizde ne var ne yok hep buraya getiriyoruz. Burada da yine böyle fotoğraflar var. Düğün albümümüz. Sonra burada düğünde çekilen fotoğraflar vesaire. Bakın şurada da babamla Rıdvan oynarken düğünde. Bir de Mehmet amca, çok güzel o fotoğraf, çok beğeniyorum. Böyle. Şimdi mutfağa geçtim. Bu arada maskemi de çıkarmayı unutmuşum. Mutfağa geçtim. Marulları falan yıkayayım ki hazır beklesin orada diye. Önce marullarımızı yıkayacağız. Bir suya koyalım. Ee, ondan sonra da artık... Efendim? Duruyor mu? Ondan sonra artık güveci yaparız. Babaannem de içeride. Zeynep anneyle kayınvalidem de yukarıya Melek teyze var. Onun yanına bir iki dakika çıkması gerekiyordu. Oraya çıktım. Öyle yani. Ne anlatayım size bilemedim. <laughs> Bir kızıma bakıp geliyorum hemen.
Marulları yıkadım. Şöyle suya bastım. Onlar birazcık yine e, kumu falan varsa iyice süzülsün. Ben şimdi güveçimi yavaştan yapmaya başlamam lazım artık. Şöyle bütün malzemeleri doğradım. Biber, soğan, domates ve patates. Şimdi bunları güzelce harmanlayacağım. Biz bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Daha önce ben hiç yapmadım ama annem bana bu şekilde tarif etti. O bu şekilde yapıyor. E, güzelce harmanlayacağım. Ondan sonra da güveçimizin içerisine artık koyabiliriz. Ben yine sizi sabitleyeyim. Şöyle güvecin içerisine koyarken de siz beni oradan izleyin. Evet, güvecimi alıyorum. Şöyle. Öncelikle altına sıvı yağ koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Anne güveç temizdi değil mi?
Hani babaanne kızım, babaanne? Hani babaanne?
Anne güveç temiz değil mi? Yıkamışlar. Tamam. Etler de hazır.
Et dolapta bir bak.
Ha, yıkayacağız mı? Aa, yumurta düştü. Yumurta düştü. Dolabı açınca.
Kıvırcık aldın mı?
Hı hı, aldım.
Salata da burada. Bak yeşil soğan da var salataya. Hangisini doğrar?
Hı hı, yeşil soğan doğrayacağım.
Salataların tarafında. Bu şey etler az mı dur?
Yok yok, yeter.
Ben bir daha çıkartmıştım da dedemiz dedi ki güvece göre şey diye bir daha.
Hı hı. Bu yağlarını falan ayırmayacağız değil mi?
Yok yok, onun yağlarında bir şey yok.
Ha, tamam.
Onu biz löşünü şeyini hep ayırmış atmışım ben. Dolaba koymadan onu ayırıyorum.
Hı hı.
Hepsini veriyorum.
Hı.
Böreği de kestim, dolaba koydum.
Yıkayayım mı şimdi bunu anne?
Aa, şimdi
Hı? Sen nasıl yapıyorsun?
sızılsın bir tane he, yıkansa da. Ben onu temiz şey etmiştim ama gene de bir sızıl, suyu sızılsın ki şey etmiyor. Koyan bunun üstüne o labanın içine bunu koy.
Tamam.
Yıkadıktan sonra süzülsün buna. Yani onu ben yıkamıştım ama gene de işte. Ne bileyim.
Bir kat bu karışımdan koydum. Şöyle. Şimdi ortasına et koyacağım.
Allah'ını seversin. Neyse baba telleri atlamış.
Böyle kapağı açtım, direkt fırladı, ben de anlamadım.
Büyük yumurta ya.
Evet.
Kapağına biraz tıkız mı olur dedi.
Seni yaratanıma ya ne bileyim ben yani.
Şimdi salça alayım.
Burada bir
Hmm, alalım. Güvecin üzerine de yine karışımı koydum. Şimdi sosunu hazırlayacağım. Böyle e, domates biber salçası koydum. Hop. Bu da düşüyor. Şöyle tuz koyacağım. Şöyle bolca tuz. Çünkü tuzsuz olabilir. Bakalım. Kekik. Kekik ete çok yakışıyor. O yüzden şöyle bol kekik koyuyorum. Kırmızı biber koyalım. Şöyle. Aa, karabiber koyalım. Çok az koyalım. Şöyle. Bir de nane koyalım. Birazcık da hafiften nane koyalım. Sonra suyla bunları bir güzel açacağız şimdi. Şimdi suyunu da ilave edebilirim artık. Güvecimiz hazır. Şimdi üzerine folyo ile kaplayacağım. Şöyle arkası kağıt, üstü folyo, folyomuz var. Bunu saracağım.
Bunlar benim işime değil mi?
Anne, bunun üstüne çizik atacak mıyız?
Ne?
Üstüne çizik atacak mıyız?
Gelir mi?
Ha.
Yok yok. Yok.
Tamam, bu hazır.
Heh.
Bir sen suyuna falan bak istersen.
Onu aşağıda şey baksın. Mehmet.
Ya.
Yakmasın. Görünür mü kıyıda?
Aha bak suyu.
Oo, oo, çok.
Çok mu koymuşum yoksa?
Aslında çok da şey az değil.
O zaman dökeyim ya. Sulu olmasın.
Yok ama baksın pişecek de pişecek.
Ha?
Yok yok.
Bak böyle.
He yok yok. Çok da değil. Aşağı pişecek de aşağıda. Kaynayacak da bu.
Hı.
He.
Tam üstünü geçmedi işte. Bence iyi.
Yok yok olsun olsun. O çok değil çok değil. Mehmet arada açıp bakır da.
Hı.
Ben de patatesleri az dökeyim.
Tamam anne, bunu götürebilirler artık.
Dedeyi arayayım.
Hı hı. Saat üç buçuk.
Oy seni yaratan.
Hı. Evet. Güvecimiz hazır. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz önce gösterdim de açmadım. Ellerine sağlık. Yine döktürmüşsün. Teşekkür ederiz.
İnşallah güzel olur.
Ama ben yiyemiyorum işte.
İnşallah sana da yaparım.
<laughs> İnşallah. Onlar afiyetle, siz afiyetle yiyin. Şimdi bir saat falan kaldı. Pilav yapımına başladık. Şöyle ben tereyağı koymayacağım için sıvı yağı bol, bol koyuyorum. Pirinç pilavı yapıyorum. Ee, bununla ilgili bir şey konuşacağım sizinle. Geçenlerde kayınvalidemler bize gelmişlerdi. Ben de işte bulgur pilavı yapacağım. Kayınpederim işte e, bulgur pilavı yiyor, şeker hastası olduğu için falan demiştim. Ondan sonra pirinç pilavına çevirmiştik olayı. E, bayağı linç edildim. İşte sen nasıl düşüncesiz bir gelinsin bilmem ne falan filan diye. E, aslında ben kendimi orada ifade edememişim galiba. Yani kayınpederim aslında pirinç pilavını seviyor. Ama hani ben düşündüğüm için yani hani e, yemiyor değil, yiyor. Aksine daha çok seviyor ama hani ben düşündüğüm için ben bulgur pilavı yapayım diye düşündüğüm için öyle yapmıştım. Sonradan da işte daha da kalabalık olacağımız için bulgur pilavı belki çok fazla yenilmez diye pirinç pilavına çevirmiştim. Şimdi pirinç pilavı yaparken yine aklıma o geldi. Yani kayınpederim pirinç pilavı yiyor arkadaşlar. Düşüncesiz bir gelin değilim. Beni linçlemeyin. <laughs> Ben düşünmez olur muyum? Emin olun sizlerden çok düşünüyorum yani. Ee, bugün yine pirinç pilavı yapacağız. Pirincimi falan yıkadım. Bu arada babam, kayınpederim, şöyle göstereyim.
O tavuklardan aldı. Döner tavuklardan. üç tane almış. Şöyle güzelce paketledik. Soğumasın diye. Yaklaşık bir saat var iftara. Soğumaz ama böyle e, güzel folyoya sarıyorlar. Soğumuyor. Bir de böyle paketleyince hiçbir şey olmuyor. Burada da tencereler var. Bu tencerelerle fırına, yani aşağıya yemek iniyor arkadaşlar. E, kayınvalidem onlara da kendi yaptıkları yemeklerden indiriyor. Rıdvan zaten fırında yemek yiyor. E, burada onlar da. Bugün tabii ki yukarı çıkacak Rıdvan ama e, bunları da işte aşağıda yiyecek olan kişiler için hazır burada bekletti. Salatanın son halini de şöyle göstereyim. Onu da güzelce doğradım. E, böyle üzerine de şöyle soğan doğradım. Bu şekilde yeşil salata yaptık bugün. Pirincim de burada. E, salatanın hiçbir şeyi yok. Tuzunu falan koymadım. Tuzunu, yağını. Onu artık en son koyacağım. Başka da bir işimiz kalmadı. Sofraları da kayınvalidem içeriye koydu. Ben de şimdi üzerlerine tabaklarını yerleştireceğim. Ondan sonra da e, ezanın okunmasını bekleyeceğiz. Annemler geldi. Seda ile birlikte şöyle tavukları didiyoruz. Şunu içerisine böyle dideceğiz. Ondan sonra da e, tekrar bir fırına veririz, ısıtırız. Sonra tabakları bölüştürürüz.
Lafını bölüyorum. Bu tavukların tanesini beş liraya falan alıyorduk. Şu an kaç paraya aldınız Allah bilir.
otuz falan galiba tanesi.
Ama çok güzel oluyor.
Güzel oluyor.
Organik tavuk asla değil ama çok güzel oluyor.
<laughs> Aynen. <laughs> Böyle şimdi bunları didelim. Ondan sonra bitsin işimiz. Sofrayı da çekeyim. Sofralarımız bu şekilde oldu. İki tane kurduk. Buraya biz kadınlar oturacak. Buraya da erkekler oturacak. Böyle. Annemin su böreği, salatamız ortada. Bir de tavuk gelecek. O şu anda fırında ısınıyor. Buraya da yemekleri getirdik. Tamam. Çorbayla salata. Bu da aşağıdaki fırına inecek yemekler. Güveçi bekliyoruz sadece. İçeceklerimizi de getirdik. Ve artık dinlenme pozisyonuna geçebiliriz. Nefesciğim. Burası kimin evi Nefes? Kimin evi Nefes? Burası kimin evi?
Ay video mu çek?
Biz şimdi yemeği yedik arkadaşlar, topladık. Burada da böyle bulaşık yıkıyoruz.
Şunları boşaltayım.
Seda burada köpürtüyor şöyle. Ben de burada durulayacağım. Buraya koyacağım. Ee, bu şekilde hızlı hızlı yıkayalım.
Böyle sudakiler aklıma geliyor.
Çayımız da burada. Aynen.
İlk yıllar hep el Mesela.
Elde yıkardık, evet. Çayımız da burada demleniyor. Ee, bulaşıkları yıkadıktan sonra da çay keyfi yapacağız. Nefes, baklavayı beğendin mi Nefes?
Göbeğine bak.
Baklavayı beğendin mi?
Gel.
Güzel olmuş muydu baklava?
Gel.
Ha?
Göbeğine bak, göbeğine, göbeğine bak.
Bak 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 bak.
Gel. Nefes.
Baklava yedi benim kızım ya.
Gel. Gel bak gel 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 gel.
<laughs> Zeynep hala da bakıyor ama ona yasak maalesef.
Gel. Gel gör. Anlaştırma. Gel göbüşünü.
Şimdi çay, baklava keyfi yapıyoruz.
Göbüş göbüş. Göbüş göbüş. Ben de seviyorum onu ya.
Anneciğim, kavgaya başladınız mı anneciğim?
Yok, çok kalbi temizdir. Babasından daha yakındır insan. Gerçekten.
Biliyorum biliyorum gerçekten
Bak.
Allah
biliyorum.
Yok, o ona su içiriyor.
kimsenin şeyini bozmasın çok.
Ay, aferin size ya.
İnşallah mutlu olurlar ya şimdi.
İnşallah kız iyi kızdır.
Bak, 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 bak Seda.
Huylu muyu çok şeydir de huyuna biraz yoksa ya da çok yaştan dolayı biraz.
Ona su içiriyor Seda. Teyzem sen büyüdün mü teyzem?
E, yaştan dolayı oğlan da yaşlı, oğlan küçük.
Şimdi eve geldik. Ee, benim e, kocam beyim <laughs> kocam beyim kendine tişört almış. Şöyle çok hoşuma gitti.
İpek.
İpek mi? Nasıl ipek?
Yani işte
İpekli gibi de. İpek değil canım. Böyle malı böyle şey. Böyle yumuşacık, böyle ipekli gibi. Şöyle üç tane tişört almış. O mağazanın adı neydi?
merdiven altı.
<laughs> Evet, evet.
Yok ya şey ama çok kaliteli ürünler satıyor.
Aynen böyle.
İskin benim hepsi.
Böyle kendi mağazası mı?
Hı hı, kendi.
Hmm. Böyle üç tane tişört almış. Üç tane de pantolon almış. Bizim böyle her yaza girişte bir e, kıyafet alışverişi yapar kendisi. Özen gösterir böyle şeyleri. <laughs> Giymediklerini de kaldırır. Verir böyle ihtiyacı olana. Böyle bunları da size göstereyim dedim. Videoyu da artık kapatacağım. Bayağı yoruldum çünkü artık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeninizi beklerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.